Hristiyanlık ateistler için ne diyor, nasıl değerlendiriyor diye bir soru var. Yani biz ateistlerden nefret eder miyiz abi? Etmeli miyiz? İnanmıyorlar sonuçta, Tanrı'yı reddediyorlar yani.
<laughs> Evet, yani ateistlerin var olduğuna inanıyoruz.
<laughs>
Ve kesinlikle ateistlerden nefret etmiyoruz. Belki şöyle bir şey diyebiliriz bu konuda. Ben Hristiyanım çünkü Hristiyanlığın doğru olduğuna inanıyorum. Ve burada şöyle bir ayrım da yapmak
Hemen devam sorusunu da getireyim abi. Güzel söyledin. Hristiyanlığın doğru olduğunu nereden biliyoruz diye de bir soru vardı. İkisini birlikte yanıtlamış olalım. Süper.
güzel. Hristiyanlığın doğru olduğunu nereden biliyorum? Ve Hristiyanlığın doğru olduğunu nasıl gösterebilirim arasında bir fark var bence. Ben Hristiyanım ve bence Hristiyanlığın doğru olduğunu biliyorum çünkü Tanrı'nın kendisi benim yüreğime ikna ediyor. Tanrı'nın kendisi Hristiyanlığın doğruluğunu gösteriyor bana. Ve bu bence bilgi için, bir şeyi bilmek için yeterli bir kaynaktır, yeterli bir sebeptir. Hristiyanlığın doğru olduğunu biliyorum çünkü Tanrı yüreğime ikna ediyor. Ama Hristiyanlığın doğru olduğunu gösterebilmem de gerekiyor bence. O da önemli. Ve onu nasıl yapıyorum? Hristiyanlığın tutarlı olduğunu göstererek. Hristiyanlık herhangi bir çelişkiyi içermiyor. Bir çelişki yok Hristiyanlıkta. Mantıksal olarak Hristiyanlık tutarlı bir görüş. Mesela Tanrı'nın varlığı ile ilgili argümanlar sunarak, Tanrı'nın varlığını kanıtlayarak, aynı zamanda kutsal kitabın değişmezliğini savunarak, İsa Mesih'in dirilişini savunarak, bunlar mantıksal olarak, felsefi, teolojik, tarihsel olarak kanıtlanabilen şeyler ve bunlar Hristiyanlığın tutarlı olduğunu, doğru olduğunu gösteriyor. Nereden biliyorum ve nasıl gösteriyorum arasında önemli bir ayrım yapıyorum orada. Bu demek ki benim inancım herhangi bir argümana dayanmıyor. Herhangi bir argümanın geçerliliğini, başarısına dayanmıyor. Benim bilgim, Hristiyanlığa dair olan bilgim özellikle Tanrı'nın yüreğime ikna etmesiyle ilgili bir şey. Yine göstermek istiyorum. Kendim için, başkaları için tutarlı olduğunu gösterebilmem gerekiyor. Hristiyanlık da tutarsız bir şeye inanmak zorunda değiliz. Eğer bir inanç tutarsızsa gerçekten o inanç doğru değil. Bir inanç tutarsızsa o inanç doğru değildir.
Dolayısıyla ateist arkadaşlarıma diyeceğim ki sizi seviyoruz ve Tanrı'nın varlığı hakkında bence yanlış biliyorsunuz. Bu konuda mantıksal olarak, felsefi olarak tartışmaya, sohbet etmeyi razıyız. Biz zor sorulardan kaçmıyoruz.
Hı hı.
O tarz itirazlardan, eleştirilerden çekinmiyoruz. Ben Hristiyanım çünkü Hristiyanlığın doğru olduğunu düşünüyorum. Doğru olduğuna inanıyorum. Eğer Hristiyanlık doğru değilse ben Hristiyan olmak istemiyorum. Eğer Hristiyanlık doğru değilse Hristiyan olmak istemiyorum. Tabii. Yani dolayısıyla bence bütün inançlarımı masaya koymaya hazırım. Ben bunlara inanıyorum. Ve bunların tutarlı olduğunu gösteren kanıtlar da şunlardır. Yani ateist arkadaşım da, Müslüman arkadaşım da koysun, konuşalım, sohbet edelim. Bence bu konularda açık olmalıyız. Herhangi bir eleştiriyi duymaya hazır olmalıyız. Bu konuda alçak gönüllü olmalıyız. Göster, konuşalım, sohbet edelim. Eğer hemen savunmaya, savaşmaya geçiyorsak, yok ne demek, ne diyorsunuz? Öyle bir kin, öyle bir öfke büyük ihtimalle güvensizlikten geliyor. Bir güvensizlik hissettiğimiz için öyle bir tepki çıkıyor yüreğimize. Öyle bir tepkiye ihtiyacımız yok.
Hı hı. Hı. Burada şeyi sormak istiyorum. Az önce söylediğin şey sence ne kadar objektif abi? Yani atıyorum mesela entelektüel tanıklıklar, benim mesela tanıklığımın hep ilk parçası olarak anlattığım konuda hani benim tanıklığımın ilk kısmında gerçekten entelektüel bir ikna vardı. Yani tamamen entelektüel bir şekilde ikna olmuştum ve hala bunun benim yaşamım için ne anlam ifade ettiğini anlamadığım bir dönemdi. Ya da yani bir şekilde tabii ki de Tanrı elbette ki çalışmıştır yaptığım çalışmalarda, okuduğum şeylerde, yaşamımda ama hani yüreğimde Tanrı'yı o kadar daha derin tanıyamadığım için hani kutsal ruhun çalışma alanı çok geniş değildi. O yüzden benim mesela ben gerçekten işte tarihsel olarak İsa'nın öldüğüne, dirildiğine ve İncil'in güvenilir olduğuna iman ettim dediğimde bu iman az önce söylediğin şeyle nasıl bir ilişki içerisinde sence?
Yani bence tam dediğim gibi Tanrı birçok şeyi kullanarak bizim yüreğimizi ikna edebiliyor. Ve bu dediğim gibi bence bu geçerli bir bilgi türü. Bazen felsefi argümanlar, bazen bir rüya ya da bir görüm aracılığıyla, bazen bir mucize aracılığıyla Tanrı bütün bu şeyleri kullanabilir bizim hayatımızda. O yüzden ben tam söylediğim şey tam uyuyor bence. Yani tam Tutarlı kalmalıyız.
O zaman burada şöyle söylemek istediğimiz şey aslında şu mu abi sence?
Tanrı'nın yüreğine
Yani bizim imanımızın temeli o kullanılan argümanlar ya da bizi ikna eden şeyler değil, Tanrı'nın kendisi. Yani o yüzden her ne kadar bunların bir bize katkısı, faydası olsa da bir araç olarak gerçekten bizi Tanrı'nın o hakikatine yaklaştırıp bizi orada tutsa da eninde sonunda o kaynak her zaman Tanrı, bizim imanımızın kaynağı ve öyle olması gerekiyor.
Aynen öyle, evet. Evet. Ve bizim aramamız gereken şey de odur. Biz Tanrı'yı arıyorsak gerçeği buluruz bence.
Amin. Kesinlikle ki İsa da zaten bunu söylüyor. İncil'de de okuyoruz.